Hepinize merhabalar, ben Ceren. Bugün F S M T V'nin yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki, yani Öğretmenler Günü. Öğretmenlerimiz için bir içerik düzenledik. Ayaküstü bilgi yarışması Öğretmeni Bul. Ee, bazı sorularımız var. Öğretmenlerimizin küçüklük fotoğraflarını göstereceğiz. Üç şık vereceğiz. Bu şekilde de e, bilmeye çalışacak arkadaşlarımız. Eğer bilebilirlerse de kantin sponsor olacağını bir önceki videomuzda söylemiştim. Belirli hediyeler vereceğiz onlara. İsterseniz başlayalım. İlk yarışmacımız Yusuf'la beraberiz. Sana şimdi <laughs> fotoğrafı göstereceğim. <laughs> Şıkları veriyorum senin için.
Tamam.
Firdevs Mustak, Duygu Binaz, Deniz Akbulut. Sence kime benziyor?
<laughs> Buradan mı bulacağım?
<laughs> Çok tatlı bir fotoğraf, buradan bulacaksın.
Ee, Firdevs Mustak diyeyim, A şıkkı.
<laughs> Evet, Firdevs Hoca dersimize giren bir hoca zaten. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Şimdi sana zarflarını vereceğiz. Bir ödül seçeceksin.
Tamam.
<laughs> Hisset biraz.
Şu an üstüme en yakın renk bu herhalde.
Evet.
Bunu alıyorum o yüzden.
Aç.
Açıyorum.
Açabilirsin.
Kantinden Eti Popkek kazandı. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Tebrik ederim. Şimdi de yanımda Azra var. Azra'nın sorusu geliyor. Tableti alabilirsin. <laughs> Şıklarını veriyorum. Selcan Altınbilek, Şenay Korkmaz, Berna Öztürk. <laughs> Bak bakalım bir.
Yani yani Sercan Hoca mı?
Evet, <laughs> Selcan Hoca niye bu kadar tereddüt ettin? Çok tatlı bir fotoğraf. Şimdi ödüllerin için senden bir zarf seçmeni isteyeceğim.
Kantinden Eti Tutku kazandınız.
Biraz yüksek sesle oku.
Kantinden Eti Tutku kazandınız.
Tebrik ederim. Şimdi de Deniz'in sorusunu alacağım.
Ah.
Sence bu hoca Mesut Yıldız, Fehim Yurtsever, Serhat Toker.
Mesut Yıldız.
Hızlı bildin, bak korkuyordun sanki bir tık.
Aa. İlk salak olmadım ya.
<laughs> Senden bir zarf seçmeni istiyorum o kantin hediyesi için. Sakin.
Ay, şimdi söyleyeyim.
Aç aç. Aç oku.
Kantinden Eti Kraks kraker, kraker kazandınız. İyi.
İyi güzel. <laughs> Tebrik ederim.
İyi. Beleş. Teşekkürler.
Rica ederim. Şimdi de yanımda Efe var. Efe için bir soru alacağız.
Evet. Allah.
Allah. Şıklarını veriyorum.
Evet.
Sebeha Işık Berdudak, Berrin Üzer, Melek Aygüç. Biraz düşün.
Ber Berlin Hoca.
Hiç de düşünmedin. Evet Berrin Hoca.
Ya biz bu işi bitirmişiz hocam, görüyor musun ya?
Sen bu işi çözmüşsün. <laughs> Bir zarf seçmeni istiyorum hediye için.
Hediye için.
Hı hı.
Mor.
Mor. Tamam.
Açıyor.
Aç.
Ne istiyorsun söyle bakayım.
Ne hissettin?
Kantinden saklı köf. Oo, yeriz yeriz. Teşekkür ederim. Gidip alabiliyoruz mu bunu şimdi?
Onu biz halledeceğiz.
İyi tamam, hadi öyle olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz. Şimdi de Eren için bir soru alacağız.
Şıklarını okuyorum. Betül Avcı, Aslı Akkaya Oprukçu, Mehmet Arabasun.
Mehmet Hoca olmayacağına göre
<laughs> Mehtap Arabasun. Ay çok özür dilerim.
e, ben aşk diyorum ya.
Yanlış cevap.
Aa,
Aa, ilk bilemeyen de sen oldun.
yani.
Yine de teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Cevap B. Aslı Akkaya. Can için bir soru alacağız.
Kasırga.
Can. Buse Taşpınar, Meral Kılçık, Nurgül Kutlu Kurtbas. Sence bu hangi hoca?
Bu bizim coğrafya hocası. Nurgül Kutlu bir şey.
Ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Kurtbas.
Nurgül Kurtbaz işte.
Evet, doğru cevap. Zarf çek.
Hadi devam. Ben yeşil seviyorum.
Tamam. Aç. Aç oku.
Kantinde etli ne yazıyor? Karam çikolata kazandı. Hocam ben karam yiyemiyorum, sevmiyorum ben.
<laughs> Yersin yersin.
Tamam Ülker. Tamamdır, sağ olun.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Elif için bir soru alacağız şimdi.
Ay bu ne ya?
Nur Sena Yük, Fidan Öztürk, Yıldız Şen.
Yıldız Şen.
Yıldız Şen. Her, herkes sekmeden biliyor zaten.
Doğru mu?
Evet.
Heh. Ay.
Bir zarf çekmeni isteyeceğim.
Mavi seçim. Tost ayran.
Herkesin istediği şey sana çıktı bu arada, <laughs> biliyor musun?
Evet.
Tebrik ederiz.
Öyle yemeğim çıktı. Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Azra için bir soru alalım. Soru alalım. Tut, tut tableti. Şıklarını kaybettim ama bulurum diye düşünüyorum. Rüya Ecem Yağcı, Zehra Vuruş, Sibel Akça.
Rüya Cem Yağcı.
Evet, Rüyacı zaten aşırı belirgin kim oldu. Oku.
Karam, karam kazandım.
Teşekkürler. Kazandı. Şimdi Meryem için bir soru alacağız. Şıklarını veriyorum. Elif Sepa, Mehmet Arabasun, Kadriye Tokcan. Kolay aslında bu.
Bence yani
Birine benzetebilirsin. Elif Sepa, Mehmet Arabasun, Mehtap Arabasun, Kadriye Tokcan. Bu şıkkı sürekli yanlış okuyorum.
sanki Kadri Hoca'ya benziyormuş gibime geldi.
Kadriye Hoca mı diyorsun?
Evet.
Doğru cevap. <laughs> Benzeyen tek hoca da buydu.
Sen gerçekten bizim ders...
Bir zarf seçmeni isteyeceğim. İstediğini seçebilirsin.
Hmm, mavi.
Mavi sana verir gibi oldum da. Oku lütfen.
Kantinden Eti Pop kazanmışım. Pop kek.
<laughs> Tebrik ederim. <laughs> Çok sevindim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ve Talha için bir soru alalım. Sana şıklarını sayayım. Ertan Arı, Tekin Odabaş, Murat Kızıltuğ.
Allah.
Allah Allah.
Sen zaten tanıdığım bir tane hoca var. İnşallah odur. Tekin Odabaş mı?
Evet.
Tanıdığım tek hoca çünkü bizim dersimizde.
Diğerleri girmiyor mu dersinize?
Diğerleri girmiyor.
Ha, bir şansına bildiğin denk geldi. Bir zarf seç.
Şunları.
Aç oku.
Aç, açıyorum. Kantinden brownie kazandınız.
Kazandınız, evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Osman için bir soru alalım. Şıklarını veriyorum. Nurgül Kutlu Kurtbaş, Şükran Çetinmeşe, Meltem Ersoy.
Ee, hiç birine benzetemedim ama ee, Meltem Ersoy.
Benzet birine. Doğru bildi. Biriniz de bilmeyin diye uğraşıyoruz. <laughs> Herkes biliyor gerçekten.
Seçim birini. O zaman kırmızıyı alayım ben.
Kırmızı değil ama sen bilirsin yani.
Turuncuymuş, tamam. Kantinden tost ayran kazandım. Teşekkürler.
Rica ederiz, tebrikler. Eray'ın sorusunu alıyorum. Şıkların Helin Beyhan, Fatma Derya Yiğit, Betül Avcı.
Betül Avcı.
Betül Avcı da doğru cevap. Herkes bilecek bugün sanırım. Zarfları alalım. Sen içinden bir tane seç, kalanı bana ver.
Kimler kaldı şimdi?
Oku.
Kantinden benim o bisküvi, benim o bisküvi kazandım.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Şimdi Metin için bir soru alacağım. Tut tableti, şıklarını okuyacağım. Gökçe Dobanlı Yıldız, Elif Sapan, Rüya Ecem Yağcı.
Elif Hoca'ya benziyor bu.
Evet Elif Hoca. Herkes bilip bilip duruyor. Bir zarf seçişinden onu aç.
Ice tea kazanmışım hocam.
<laughs> Tebrikler.
Kantinden.
Egecem için bir soru alacağım.
Evet, benim için alıyoruz soruyu.
Senin için alıyoruz.
Kim?
Şıklarını okuyorum. Meltem Ersoy, Sabiha Işık Berdudak, Berna Öztürk. Tanıyor musun hocayı? Bakma cevaplarıma.
Bence kim alabilir? Şıkları bir daha alabilir miyim lütfen?
Alabilirsin. Meltem Ersoy, Sabiha Işık Berdudak, Berna Öztürk. Tanıyor musun hocaları?
Şimdi Berna Hoca'yı tanıyorum. Başka cevap hangisiydi?
Sabiha Işık Ber, Dudak, Meltem Ersoy.
Hocayı da tanıyorum. Bence Sebiha Hocam.
Doğru cevap zaten <laughs> karşında duruyor, çok zor.
Alkış!
Gel buraya gel. Bir sakin ol. Çek birini. Hangisinde hissettin?
Bence benim rengim mor.
Senin rengin mor. Tamam.
Kantinden Capri Sun kazandın. F S M T V.
Şimdi Atakan'ın sorusunu alalım. Şıkların Yıldız Şen, Pınar Ağır, Aslı Akkaya, Oprukçu.
Ben hiçbirini tanımıyorum. Ee, bir daha alayım.
Tahminde bulun. Yıldız Şen, Pınar Ağır, Aslı Akkaya, Oprukçu.
Pınar diyeyim. Pınar diyeyim.
Pınar doğru cevap. Yeter artık, <laughs> biriniz bilmeyin. Birini seç. Turuncuyu da kimse çekmedi.
Lollipop. Gittim en ucuz şey kazandım.
Umut'un sorusunu alalım.
Şıklarını sayıyorum.
Evet.
Senem Yavuz, Yavuz, Rüya Ecem Yağcı, Firdevs Mustak.
Rüya Ecem Yağcı.
Yanlış cevap, Rüya Hoca çıkmıştı zaten. Yine de teşekkür ederim. Özgür'ün sorusunu alalım. Alalım. Şıklarını sayıyorum. Fatma Derya Yiğit, Dilek Koca Şahan, Sema Öztürk.
Hiçbiri dersime girmiyor.
<laughs> Tamam, söyle birini. Fatma Derya Yiğit, Dilek Koca Şahan, Sema Öztürk.
Sema. Sema.
Sema Öztürk doğru cevap. Bugün sallayan da güzel sallıyor.
Tost ayran.
Tebrik ederiz. Beytullah'ın sorusunu alıyorum. Şıkların Özden Uğur, Sevgi Ersan, Serkan Altınbilek. Altınbilek, evet. <laughs> Tamam. Özden Uğur, Sevgi Erson, Serkan Altınbilek.
Özge Hoca.
Özden hocam.
Özden.
Doğru cevap Özden Hoca. Atan da tutturuyor. Al birini.
Çünkü fizik öğretmeni değil.
Eti Pop Kek.
Tebrik ederiz. Atalay'ın sorusunu alıyorum. Şıkların İlyas Karapınar, Ömer Bölükoğlu, Çetin Aslan.
İlyas Karapınar.
İlyas Hoca değil ya.
Çok benziyor ya.
<laughs> Maalesef İlyas Hoca değil. Teşekkür ederiz. Yusuf'un Yusuf'un sorusunu alayım. Onur Deniz Gülbeyaz, Murat Kılıç, Özer Alptekin.
Onur Gülbeyaz.
Maalesef Onur de değil, Özer Hoca. <laughs> Teşekkür ederim. Derin'in sorusunu alıyorum. Gülser Coşkun Deniz, Nermin Özel, Ezel Aktemel.
Ezel Hoca.
Ezel Hoca değil maalesef, Nermin Hoca'ydı.
Çok benzemiyor mu?
<laughs> Biraz. Hakan'ın sorusunu alıyorum. Fatoş Burhan, Özlem Parlak Yıldız, Netice Akalın. Tanıyorsun bu hocayı kolay.
Fatoş Burhan.
Evet, Fatoş Hoca. Tebrik ederiz.
Çok merak ettim.
Çek birini.
Tabii çekeyim.
Çek.
Kantinden gofret kazandım.
<laughs> Ece için soru alıyorum. Netice <laughs> Evet, Netice Hoca şıkka ihtiyaç duymadı.
Netice Hoca.
Gel gel, kaçma gel.
Ben gri insanım.
Bu sefer gerçek yapayım.
Ka- e, kantinden gofret kazanmış.
Tebrik ederim. Mirza'nın sorusunu alıyorum. Mirza kaydırma sağa sola.
Tamam, kaydırmayacağım.
Tekin Odabaş, Gökhan Kızılkaya, Özer Alptekin.
Tanıyorsun bu hocayı.
Kim dedin?
Tekin Odabaş, Gökhan Kızılkaya, Özer Alptekin.
Tekin Hoca.
Tekin Hoca değil, Gökhan Hoca'ydı. Bayağı da kolay.
Hiç de benzemiyordu.
Bayağı benziyor bu arada.
Neresi benziyor Gök?
Eren'in sorusunu alıyorum. Eren'in sorusunu alamıyorum. Eren'in sorusunu almaya çalışıyorum. Eren'in sorusunu aldım. Eren kaydırma sağa sola. Sevgi Ersan, Zehra Vuruş, Meral Kılçık.
Meral Kırçık mı?
Hayır <laughs> değil, değil Zehra Vuruş'tu maalesef. Öğretmeni Bul içeriğimiz bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.